Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Kasım ayı Akrep Burcu'na niyetleniyoruz. Evet, Kasım ayı Akrep Burcu diyoruz. Akrep Burcu diyoruz arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu'nda çok büyük bir aşk, büyük bir sevgi, büyük bir nasıl diyeyim, büyük bir özlem var. Akrep Burcu'ndaki kişilerde böyle güzel bir aşk yaşanırken, büyük bir sevgi yaşanırken bir anda bakın dedikodular, laflar, sözler ortaya çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz burada değneklerle birbirinin kafasına vuran kişiler var. Çevre etkisi girmiş, laf girmiş, söz girmiş, dedikodu girmiş arkadaşlar araya. Ve bir anda ben kısıtlıyım, ben yapamam ki, nasıl yapacağım diyen bir kişi var, konuştuğunuz kişi var ve gece uykusuzlukları ve pişmanlıklar var burada da arkadaşlar. Yani çevrenin etkisiyle ben yapamam, ben edemem, nasıl yapacağım ya da kafa karışıklığıyla ben bunu nasıl yaparım, elim kolum bağlı diyen, aslında elleri kolları bağlı değil, isterse yapabilir, bir kendini geri çeken bir kişinin sonunda almış olduğu kararlarla ya çevreyi dinlediği için ya kafa karışıklığından dolayı yapamam dediği olayda büyük bir pişmanlık duyuyor bu kişi ve sizi çok özlemeye başlıyor ve uyuyamıyor arkadaşlar. Uyuyamıyor yani. Diyor ki keşke böyle yapmasaydım. Ben onu çok özlüyorum. Ben onu çok seviyorum. Ben onu çok özlüyorum, çok seviyorum. Neden yaptım ki diyor. Çok pişman arkadaşlar. Bir anlık bir fikir çatışması da olabilir. Yani belki bir şey konuştunuz, bir anda bir anlaşmazlık yaşadınız. Veya birileri karıştı, dedikodu çıktı. Veya birileri dedi ki hayır olmaz, biz onu istemiyoruz demiş olabilir. Bu kişi de gücü kuvveti elinde tutan biri olabilir. Bir eş olabilir, bir partner olabilir, bir anne olabilir. Bu kişinin etkisiyle bu olayda bir sıkıntılar yaşanmış ve kişi kesinlikle çok pişman. Yeniden konuşmak, görüşmek, buluşmak, gönül almak istiyor. Ve bu aşk teklifinin yeniden dayanamayıp gelip size konuşacak. Hani ben böyle yaptım ama çok pişmanım. Yeniden barışalım, konuşalım, ben her şeyi düzelteceğim diyen ve çok büyük pişmanlık yaşayan bir kişi var burada arkadaşlar. Bunu da harekete geçirecek olan şey kesinlikle derin özlem ve aşk. Aslında birbirinizi severken ayrılmışsınız ama yeniden konuşmak, barışmak var arkadaşlar.
Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basınız, abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.